Herkese merhaba. Bugün yedi Kasım Cuma. Bulls Yatırım'a hoş geldiniz. Haftanın son işlem gününde yurt dışı piyasalar ve yurt içi e, piyasalar olmak üzere e, konu başlıklarını, bugünün için önemli olan verileri, neleri beklediğimizi ve de endeks için önemli olan seviyeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. E, ilk olarak küresel taraftan e, başlarsak eğer, küresel tarafta bugün de yine risk iştahının e, düşük seyrettiğini gördük. E, ve de bu e, endekslere de e, Amerika endekslerine de yüzde bir hatta yüzde ikiye yakın eksiler e, olarak yansıdı. E, bugün future'larına baktığımız zaman da future tarafta e, hafif tepki gelmeye çalışıyor. E, çok hafif artılar olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki Amerika'daki bu olumsuz e, hava Asya borsalarına da yine olumsuz olarak yansıdı. E, burada zaten daha önceki yayında da konuştuğumuz e, Amerika endeksleri ve Asya borsalarındaki bu düşüşü e, oluşturan ilk ana neden teknoloji hisselerinde acaba bir köpük mü var, burada bir balon mu var, e, piyasalarda bir endişe yaratmaya başladı. Bu endişenin e, sonuçları olarak da piyasalarda biraz e, satış baskısının olduğunu görüyoruz. E, şimdi burada yine teknoloji hisselerine baktığımız zaman e, yine çok yoğun e, bir yatırım yapıldığını e, ve de şirketlerin e, satın almalarda bulunduğunu e, ve de yüksek rakamlar harcadığını görüyoruz. Tabii yatırımcılar da bunlar şu an için bilançoya olumlu yansıyor. Amerika e, hisse senetlerinde, yani Amerikan şirketlerindeki açıklanan bilançolar olumlu yönde geliyor. E, bunu görüyorlar ama ilerleyen dönemde burada yine aynı hava devam edecek mi etmeyecek mi? Bu yatırımlar yoksa boşa mı gidecek endişesi e, yatırımcıların kafasında bir soru işareti yaratıyor. Bu noktada da e, endekslere biz burada satış geldiğini görüyoruz. Tabii ki tek neden Amerika borsalarında veya e, Asya borsalarında teknoloji hisselerinden kaynaklanmıyor bu e, satışlar. E, bir de tabii ki Amerika tarafında hükümetin uzun süredir kapalı olması, e, burada veri akışındaki aksaklıklar e, piyasalarda bir miktar satış tarafında e, bize bu şey etkilerini gösteriyor. Ee, onun dışında da tabii ki F E D tarafından bir faiz indirimi olacak mı olmayacak mı? Yine Amerika borsalarında e, tedirginlik yaratıyor diyebiliriz. Çünkü burada e, bildiğiniz üzere en son Powell yaptığı açıklamada Aralık ayındaki toplantıda bir faiz indirimi olmayabilir sinyali vermişti. E, bu da piyasalar tarafından e, olumsuz olarak tabii ki algılan, algılanmıştı. Ama son yapılan açıklamalara baktığımızda e, F E D üyeleri, F E D başkanlarının yaptığı açıklamalarda e, daha çok verilerin takip edileceğini, e, istihdam tarafındaki, iş gücü tarafındaki zayıflığa vurgu yapılıyor. E, ve de ilk etapta iş gücü tarafının toparlanması gerekiyor şeklinde açıklamalar yapılıyor. Ve de e, bu aslında biraz daha yatırımcının kafasında belki Aralık'ta bir faiz indirimi olabiliri e, getiriyor. Ama e, tabii ki burada hem iş gücü tarafına bakılırken e, hem de enflasyon e, tarafı takip edilecek. E, fakat yani Aralık ayına kadar burada e, gelecek açıklamalar takip edilecek ve de açıklamalar genelde iş gücü tarafındaki şu an içinde e, zayıflığa e, dikkatleri çektiği için e, belki bir Aralık ayında bir faiz indirimi daha F E D'den gelebilir. Bunun olması noktasında da piyasalar e, olumlu etkilenebilir bundan. Fakat şu an e, bakıldığında F E D sanki bir Aralık'ta faiz indirimi yapmayacakmış fiyatlaması var. E, burada faiz düşmeyeceğinden e, dolayı da e, dolar tarafında son dönemlerde hafif bir güçlenme e, gördük. Dolar endeksi yüz seviyelerine doğru yaklaştı. E, ama gelecek açıklamalar eğer bir faiz indirimi sinyali verirse F E D başkanlarından gelecek açıklamalar, o zaman dolardaki zayıflığın tekrar devam edebileceğini düşünüyoruz. Altın tarafına baktığımız zaman da altın zaten yatırımcının kafasında her zaman bir güvenli liman olarak e, yer almıştır. Bu yüzden de e, risklerin arttığı noktada yatırımcı altın tarafına geçer veya e, Fed'in yıl e, bu yılın başından beri faiz indirimi beklentisiyle birlikte e, yatırımcılar dolar tarafından e, çıkıp, çünkü dolarda bir güçsüzlük beklediklerinden dolayı e, altın tarafına geçiyorlardı. Buradaki hikayenin de kısa vadede değişmeyeceğini zaten daha önceki e, yayınlarda söylemiştik. Belki buradaki hikaye önümüzdeki sene iki bin yirmi altı ortalarında değişir. Ama şu anda hem merkez bankalarının altın alımına devam etmesi ve de rezerv paradan, dolardan biraz uzaklaşıp altına geçmesi, e, burada yapılan geri çekilmelerin, yani dört bin üç yüzlerden dört binin altına kadar düşen, e, üç bin dokuz yüzlere kadar gelen altın fiyatlarındaki e, yüzde sekizlik, yüzde onluk düşüşün bir miktar daha sanki bize bir düzeltme hareketiymiş gibi olduğunu gösteriyor. O yüzden de e, üç bin dokuz yüz seviyelerinden tekrar dört binin üstüne e, atma çabaları var. Ve de e, yani F E D eğer bir faiz indirimi yapacağını e, söylerse ve de Aralık'ta bir faiz indirimi olursa da o noktada biz e, altın fiyatlarının yine dört binin üstünde e, doğru bir hareketlilik yapmasını görebiliriz. E, ve de burada büyük ihtimalle de zaten yıl sonuna kadar yine dört bin iki yüz dört bin üç yüz seviyelerine gitme ihtimali de olabilir. E, bunun dışında hükümetin kapalı olması, datalardaki eksiklikler piyasalarda acaba işte e, Ve de burada e, hükümetin kapalı olmasından dolayı da tabii istihdam tarafını da bu bozuyor. E, ve de Fed'in de burada istihdam tarafını da e, göz önünde bulundurmasından kaynaklı e, önümüzdeki dönemde bir faiz indirimi olabilir sinyalini biz buradan alıyoruz. Onun dışında e, yurt dışı tarafını bu şekilde kapatırsak, yurt içi tarafına e, geçersek de yurt içinde bugün e, en önemli veri, dün Salih de bundan bahsetmişti. E, on buçukta açıklanacak olan enflasyon raporu. Enflasyon raporunda bugün bizim için e, önemli olacak nokta, biliyorsunuz son iki dönemde e, Eylül enflasyonu beklentilerin üzerinde gelmişti. Ekim beklentilerin nispeten altında gelse de yine de e, baktığımızda yüksek bir enflasyondu iki elli beş. E, şimdi yıl sonunda da kapanış otuz üçler otuz ikiler konuşuluyor. Çünkü e, ve de yılbaşından beri biz bunu otuzun altında bir enflasyon gelir beklentisi e, oluşmuştu yatırımcıda ve piyasada. E, fakat şu an otuz ikiler otuz üçler konuşurken bugün Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar gerçekten önemli olacak. E, şu bakımdan da eğer Merkez Bankası bu son iki dönemdeki enflasyondaki yukarı yönlü kıpırdanmayla alakalı piyasayı tatmin edici açıklamalar yapabilirse ve de buradaki kararlılığı, buradaki çalışmaların ilerleyen dönemlerde sonucunu vereceğini söylerse, e, bu noktada da piyasa buna e, inanırsa eğer e, endekste yine bugün olumlu hareketlilik görebiliriz. Tabii ki iki bin yirmi altı enflasyon beklentisinde ve ara hedeflerde revizyon yapacaktır diye tahmin ediyoruz. E, bunları bugün takip edeceğiz. Ama Merkez Bankası burada biraz daha e, şahinine yakın açıklamalar gelebilir e, şeklinde de bir algı var. O piyas-, piyasaları bozabilir. Buna dikkat etmek gerekir. E, bugünkü saat on buçuktaki açıklamaları yakından takip etmemiz gerekecek. Onun dışında tabii iç tarafta e, bilançolar gelmeye devam ediyor. E, bilançolar tarafına baktığımızda da Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi. Konsensus e, bir nokta iki milyar dolar gibi bir rakamdı. Bunun üzerinde bir nokta dörde yakın bir e, rakam açıkladı e, Türk Hava Yolları. Burada e, iyi bir bilanço geldi. Zaten e, geçtiğimiz dönem havayolu için, yani e, havayolu sektörü için dataların olumlu geldiği, doluluk oranlarının yüksek olduğu yaz döneminden kaynaklı. E, bu nedenden de havacılık sektöründe olumlu bilançoların gelebileceğine e, dikkat çekmiştik. E, ve de bu şekilde de oluyor. Bundan önceki yayınlarda e, yine konuştuğumuz mesela telekomünikasyon sektörü ve de perakende e, sektörü, gıda sektörü bilanço tarafında öne çıkabilir e, şeklinde düşünüyorduk. E, buradaki e, ana neden de enflasyondan kaynaklı olarak fiyat artışlarının en rahat ve de en çabuk yansıtabileceği sektörler e, telekom ve e, gıda perakende tarafı olduğunu e, düşünüyorduk. E, ve de şu ana kadar baktığımız bilançolarda Telekom mesela iyi bir bilanço açıklamıştı. Turkcell e, açıkladı. Onun da bilançosu iyi geldi. Ve de e, yine güçlü bilançolardan bir tanesi Migros. Migros'un rakamları e, güçlüydü. Yani orada da bir nokta dokuz gibi bir rakam beklenirken üç nokta dokuz milyon T L gibi bir bilanço açıklandı. Burada alt başlıklara baktığımız zaman e, geçen çeyreğe göre de e, daha doğrusu orada borçluluk tabii e, yani beş nokta yedi gibi bir borçluluk vardı. Milyon T L gibi bir borçluluk vardı. Bunun artıya geçtiğini görüyoruz. E tabii ki burada da e, borçluluğun azalıp artıya geçmesi Migros'un e, şu açıdan önemli. Biliyorsunuz ki faizler tarafında yüksek e, faiz ortamındayız şu anda. Merkez Bankası indirim yap, yapıyor ve de bunlara devam edecek gibi de duruyor ama sonuçta piyasada hala e, yüksek maliyetler, finansman maliyetleri söz konusu. Bu yüzden de borcu olan şirketlerin bilanço tarafına bu olumsuz yansıyordu. Bu bilançoda Migros'a baktığımız zaman e, bu borcu bir kapatmış, hatta artıya geçtiğini görüyoruz. Bu nedenden dolayı da Migros'un e, bilançoda karlılığını arttırdığını e, görüyoruz. Eğer e, bugün e, konuyu enflasyon raporuna tekrar bağlarsak, eğer enflasyon raporunda e, Merkez Bankası yine yani enflasyonu sabit tutacağını e, ve de aşağıya getireceğini, e, bu dönemin geçici olduğunu söyleyip faiz indirimlerine devam edeceği e, etkisini yaratırsa piyasada yine e, Migros gibi şirketler veya sanayi tarafındaki şirketlerde bir hareketlilik olabilir diye düşünüyoruz. E, piyasalarda yurt içi tarafında e, bizim internet sitemizde bulls yatırım nokta com'da teknik bültenimize de ulaşabilirsiniz. Burada da e, teknik olarak e, kısaca değinmek gerekirse on bir bin seviyesi önemli bir nokta. E, burayı her yayında e, aktarıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. on bir bin seviyesinin de biraz üstünde bir kapanış yaptık. Bugün e, Merkez Bankası açıklamaları yine piyasanın on bir binin üstünde mi kalacak yoksa on bir binin altına yine bir satışla on bin dokuz yüz seviyelerine mi getirecek? E, bunu takip edeceğiz. Ama e, hem hacmin artıyor olması e, hem de on bir binin üstünde dün bir kapanış yapmamız piyasalar tarafından e, endeks açısından teknik olarak da olumlu olduğunu e, düşünüyoruz. Burada e, on bir binin üstünde on bir bin yüz elli seviyesi ve burada da bir e, üst turda da on bir bin iki yüz doksan seviyesinin e, önemli direnç noktaları olduğunu düşünüyoruz. E, yine Merkez Bankası tarafındaki olumlu açıklamalarla birlikte bugün endeksin bu seviyelere doğru hareket etmesi de olasıdır. Tabii tam tersi durumda da destek noktaları olarak bakacağımız yerler e, ilk etapta e, on bin dokuz yüz, e, on bin sekiz yüz yirmi seviyelerinde takip edeceğiz.
bu raporumuzun, e, teknik bültenimizin detaylarını bulls yatırım nokta com'da da bulabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıca e, YouTube kanalımızdan e, bizi takip edebilirsiniz. E, Instagram ve Twitter hesaplarında da yine Bulls Yatırım e, hesabını takip ederseniz orada da gün içi, günlük e, gelişmeleri e, takip edebilirsiniz. Ben beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilim döndüğünce size e, günlük gelişmeleri e, ve de beklentileri aktarmaya çalıştım. E, bundan sonraki yayınlarda yeniden birlikte olmak dileğiyle e, bol kazançlı bir ve de e, bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum. İyi de bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.